Kanalımda Call of Duty Mobile canlı yayınım olacak. Oraya da desteği bekliyorum. Hem sohbet ederiz, hem sormak istediğiniz şeyler varsa onları sorarsınız, konuşuruz.
Yanlışlıkla açtım bu yayını ama olsun. Ya da yayın çekmiş olurum.
Güzel yayınlar oluyor. Hepinize mutlaka bekliyorum.
Bugün evde tekim.
Ve şu an ekranda bir önceki cezamı ve en son diğer videomu görebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi Geometry Dash oynuyorum. İki tane leveli bitirdim.
İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Desteğiniz için izlediğiniz için de hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar ve seviliyorsunuz.
Üçüncü levele geçtim. Bunu yapmaya çalışıyorum.
Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Televizyon da açık YouTube izliyorum. Ay baba piro, baba piro, baba piro, piro, piro.
Uzun süre pürüzsüz cilde sahip
Ay refleks olduğu için oluyor bunlar ya. Çok zor. Kaçıncı denememdeyim bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim.
Braun'la cildiniz bir aya kadar pürüzsüz kalır.
140 oha.
Braun'la bir aya kadar pürüzsüz cilt.
141 oldu amına. Bugün bunu bitireceğiz. Televizyon kapandı neyse. Al işte bak ya refleks refleks. Ya. Birazcık şu Muhittin'in götünü batıralım dikenler sonra belki gider. Çatma yani çatma. Çatma yani çatma. Ama yarının gülüşü var ya. Şu kaç çatıyor. Memleketin. Hayır, en zor yerlerde bunlar ya. Ay çok iyi the best. Ha bir de ben pratik modda da %100 bitiriyorum. Pratik modunu geçtiğim bundan sonra. Çatma yani çatma. Pratik modda bitirmek biraz daha kolay da normal modda bitirilmiyor öyle işte, pratik mod sadece oluyor. Reklam istemiyorlardı. La 148 ne 150 olacak. Ben galiba 603 denememde bitiririm bunu, öyle hissettiriyor. Öf, sesi biraz kısılmış da konuşmayı fazla bağıramıyorum.
Bir de Brawl Stars oynayan vardır. Varsa ID'nizi yazın, arkadaş ekleyeceğim. Bu arada yalan yok, gerçekten arkadaş ekleyeceğim.